Sessizliğin kralı olmak, sözlerin kölesi olmaktan iyidir. Sessizlik çoğu zaman zayıflık gibi görünür. Oysa gerçekte en büyük kudret ondadır. Çünkü kelimeler insanı anlatırken aynı zamanda esir eder. Her söz bir yargı, bir ifade, bir sınırdır. Sessizlik ise sınırsızlığın sesidir. Ne onay ister ne de açıklama. Sözün hüküm sürdüğü yerde insan kendini savunma telaşına düşer. Fakat sessizlik kendini savunmaya ihtiyaç duymaz. O kendi tahtında oturur. Dingin ama derin, sakin ama kudretli. Gerçek bilgelik kelimeleri çoğaltmakla değil, sessizliği anlamaktadır. Çünkü sessizlik düşüncenin olgunlaştığı, hakikatin yankılandığı yerdir. Ve bazen en yüksek ses hiç söylenmeyen bir kelimenin içindedir.